Türkiye. Evet.
Siyasal olarak başlayan olay ekonomik düzlemde ilerliyor ama Nevşin, şu Müslüman Kardeşler Örgütü meselesi çok önemli bir mesele.
Evet. Evet.
Yani bu ziyaretle şunu da gösteriyor.
Çok önemli.
Bölgede işte Arap Baharı ile başlayan bu akım artık sonlanmak üzere ve kabul edelim ki Türkiye'de şu anda iktidarın o dönem yakın olduğu işte pek çok Nahda hareketi var. Gannuşi'nin diğer tarafta yine Müslüman Kardeşlerin başka kolları var. Siyasal İslam'ın başka temsilcileri var. Bütün bunlar artık ne oluyor? Bölgede bir siyasal İslam dediğimiz kavram da bir kenara itiliyor gibi geliyor. Bu ziyaretin getirdiği nokta bu olsa gerek.
Müslüman Kardeşler konusunda evet, zaten Türkiye bu adımları atmaya başlamıştı bu ziyaretin çok daha öncesinde. Yıl başında hatırlayacaksınız, geçen yılın başında neredeyse Müslüman Kardeşlerin buradaki faaliyetleri böyle bir daha düşük profile çekildi. Buradan yayın yapan Müslüman Kardeşlerin televizyonunun yayını durduruldu ve buradaki Müslüman Kardeşler üyelerine şu dendi: ya bir süre çok da buradan muhalefet yapmayın, çok bir şey söylemeyin. Hani biraz bir şey yapın, biz hani bir şey yapmaya çalışıyoruz, siz bir hani biraz düşük profil gidin diye. Ve bu da <laughs> aslında Müslüman Kardeşler üyelerinin dünyanın dört bir yanında biraz birbirine düşürdü. Müslüman Kardeşler Örgütü içerisinde çeşitli sürtüşmeler, liderlik kavgası var şu anda.
Evet.
Ama şunu biliyoruz ki Türkiye'de özellikle burada bulunan Müslüman Kardeşler liderlerinin hani maddi olanakları da kısıtlanmış durumda. Yani verdikleri röportajlarda on the record, off the record bunu söylüyorlar. Türkiye zaten politikaya geçiş yaptı. Yani artık hani o Müslüman Kardeşler üzerinden Orta Doğu'yu şekillendirme macerası Türkiye'nin tamamıyla sona ermiş görünüyor. Dolayısıyla hani tamam, Birleşik Arap Emirlikleri kendi zaviyesinden anlatıyor, Türkiye kendi zaviyesinden anlatıyor bu ziyareti ama ortada da bir gerçeklik var.
Evet.
Yalnızlaşmış Türkiye var ve Türkiye kendisine bir alan açmaya çalışıyor Arap dünyasında. Şimdi bundan sonra ne olacak?
Evet.
Hemen onu da söyleyeyim, sözü size teslim edeyim. Bakın bugün Suudi Arabistan Ticaret Bakanı Türkiye'deydi ve Mehmet Muş'la görüştü. Yani bundan sonra atılacak adımlar da belli. Bundan sonra işte Suudi Arabistan'la belli ki görüşmeler başlayacak. Mısır'la bir normalleşme başlayacak. Çünkü Türkiye'nin başka seçeneği yok. Yani finansal olarak da yok, dış politika açısından da yok. Yapmak zorunda bunları.
Evet. Nevşin, Milli Güvenlik Kurulu'nun bildirisi vardı dün. İşte aslında bildiride normalde senin az önce anlattığın şeyler, işte bu siyasal İslam'ın bölgedeki durumu, belki bu Birleşik Arap Emirlikleri ile beraber başlayan bu sürecin Milli Güvenlik Kurulu'na yansımaları falan bekleniyordu ama başka bir şey gördük. Yıllar sonra Milli Güvenlik Kurulu bildirisine ekonomi girdi ve ekonomideki kırılganlık girdi. Ve aynen Milli Güvenlik Kurulu'nun o bildirisinin o bölümünü okuyorum. Türkiye'nin hedefine uygun şekilde ekonomi politikalarını hayata geçirme sürecinde karşılaştığı ve karşılaşabileceği sınamalar ve tehditler değerlendirilmiştir. Murat, Bu ekonomik programın arkasında artık Milli Güvenlik Kurulu sorumludur bu ve sonuna kadar duracağız. İşte gerekirse askeri güçle, gerekirse işte güvenlikçi politikaları da ekonomiye adapte edeceğiz. Nasıl okuyorsun sen bunu? Yani bu ekonominin buraya girmesini yıllar sonra nasıl okuyorsun?
Şöyle okuyorum. Artık <clears throat> Tayyip Erdoğan hükümeti ekonomik kırılganlığı ya da ekonomik durumu bir milli güvenlik sorunu olarak görüyor. Yani zaten demeçlerinden şey anlaşılıyor. İşte bunu bir ekonomik kurtuluş savaşı falan olarak gördüğü anlaşılıyor. Ama Milli Güvenlik Kurulu bildirisine bunun girmesi bu konuda ne gösteriyor? Adımların da atılabileceğini gösteriyor. Yani bunu şu anda bilmiyoruz.
Ne tür adımlar?
Yani şeyi bilmiyoruz. İçeriğini bilmiyoruz.
Yani şu mu?
Ama burada şunu
Ekonomideki başarısızlığı o düzleme çekip oradan yürümek ve işte gerektiğinde
yok. Ama
bakın biz başarısız değiliz. Bu bir Milli Güvenlik Kurulu sorunu.
hayır. Öyle değil. Yani bu benim için yaşamsal bir sorun demektir. Yani bakın şeyin Milli Güvenlik Kurulu bildirilerinde bu kadar yıldır işte hep izliyoruz yani siyaset gazetecisiyiz.
Evet.
Birinci sırada işte PKK ile mücadele falan bunlar yer alır. Artık klişe gibi o durur. Ondan sonra da işte birer satır neredeyse işte Ege'deki şeyde hani örnek olarak veriyorum. Ege'deki şeyde sıkı duruyoruz. Efendim Irak'la görüşmelerimiz sürüyor. Bilmem Libya'da geri adım atmayacağız falan birer cümle birer cümle giden şeyler vardır.
Tamam.
Şimdi burada öyle bir şey değil. Bir kere zaten Milli Güvenlik Kurulu bildirisi bayağı uzun bir bildiri olmuş. Yani bayağı detaylı işte Yunanistan konusunda bir iki cümle, bilmem ne bir iki cümle ama ekonomiden bahsederken az önce senin de söylediğin yani hani bunu bir neredeyse savaş gibi yani görmesi bunun insanın aklına şunlar geliyor. Mesela acaba bu ekonomik programa yani şu anda hükümetin izlediği ekonomik programa ki ekonomik kurtuluş savaşı diye Cumhurbaşkanı açıklıyor bunu.
Evet. Evet.
Ya buna yönelik eleştiriler acaba hani milli güvenlik sorunu olarak mı ele alınacak yani?
271 hesap sosyal medyada zamlara tepki gösterdi diye emniyet tarafından soruşturma başlatıldı.